Hoş geldiniz arkadaşlar. Çıkmış bir problem sorusuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bak, soru ne kadar uzadıkça o kadar basitleşir, unutma. O yüzden uzun soruları geçiyorum gibi kafanda kesinlikle böyle bir modlamalar yapma. Şimdi soruyu siz görüyorsunuz. Ben de hemen kağıdımdan okuyorum. Diyor ki bir tur şirketi Adana'ya düzenleyeceği bir tur için tren, otobüs ve uçak olmak üzere üç farklı ulaşım seçeneğini sunmuştur. Şirketin bu tur için ulaşım araçlarına göre değişen bir kişilik ücret bilgisi ve bu ulaşım araçlarını tercih eden kişi sayıları ile ilgili bazı bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiş. Ben tabloyu bu şekilde çizdim. Şimdi tabloyu inceleyin arkadaşlar. Biraz bekliyorum. Devam ediyorum şimdi. Bu tura katılan kişilerden ulaşım için otobüsü tercih edenlerin sayısı uçağı tercih edenlerin sayısının altı katına eşitmiş. Bak, uçağı tercih edenler kişi sayısına şu an bir bilgi var mı? Yok. T dersen burası ne kadar olacak? altı T olacak değil mi? İster bunu altı ile çarp, bunu eşitle. İstersen burayı altıya böl, bunu eşitle. Aynı şey. yüz sekiz altıya böldüğün zaman buradaki kişi sayısını bulabilirsin. yüz sekiz altıya böldüğüm zaman üçe bölsek sonra ikiye bölsek çıkıyor mu? Çıkıyor. otuz üçe bölsek otuz altı, ikiye bölsek on sekiz. altı ile çarpalım bakalım. yüz sekize ulaştık mı? Ulaştık. Şimdi bak devam ediyorum. Sonra geldik. Ayrıca bu turda ulaşım için treni tercih edenlerin ödediği toplam ücret uçağı tercih edenlerin toplam ödediği ücrete eşittir. Şimdi arkadaşlar bak, toplam ücreti ücretle kişi sayısını çarparak bulabilirsin. Ama biz trene binen kişi sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman buraya A dedim. O zaman A ile ücreti çarptım. A çarpı üç yüz. Neye eşitliyor? Uçaktaki toplam ücret on sekiz çarpı yetmiş beş. yetmiş beş dediğim yedi yüz elli, şu altı T'yi silelim. Şimdi bak arkadaşlar bir sıfır attım. Doğru mu? Doğru. üçe böldüm on, üçe böldüm altı, beşe böldüm iki, beşe böldüm on beş, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Ne var? üç ile on beş çarptığım zaman A'yı bulmuş muyum? Bulmuşum. A'mız neymiş? kırk beşmiş. O zaman A'yı da bulduk arkadaşlar. Peki bizden ne istiyor? Şimdi geldim en sonunda. Buna göre diyor bu tur ile Adana'ya giden toplam kişi sayısı kaçtı? Hocam toplam kişi sayısı bunlar değil mi? Topladığımız zaman ne oldu? yüz yirmi altı, kırk beş ile toplarsak toplayalım bir, yedi, bir. Toplam kişi sayımız kaç çıktı? yüz yetmiş bir çıkmış oldu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.